Merhaba sevgili dostlarım. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hepinize bereketli sofralar, bereketli iftarlar diliyorum. Evet, bugün yine Ramazan özel programımız, iftardan önce programımız biraz önce bitti ve akışta yine çok güzel bir program oldu. Evet sevgili dostlarım, bugün programımızda evet bizim Ramazan'la olan ilişkimizi konuştuk. Ramazan'ın üzerimizdeki, bizdeki etkilerinden bahsettik. Ramazan'ı sadece bir ay oruç tutmak, yani midemizi, bağırsaklarımızı bedensel olarak aç bırakmaktan öte neye hizmet ettiğini gerçek anlamda derinlemesine girdik ve zannettiğimiz zannımızdan öte ne muazzam varlık olduğumuzun keşfine çıktık. Evet sevgili dostlarım, eğer bu bilinçte olmak, bu bilinçte yaşamak kabil olsaydı, buna izin vermiş olsaydık bu ne yaratırdı? Gerçekten bu bilinçte yaşamanın ötesinde olabilmek ve bu bilinçle birlikte yaşamak bir ay sonra, Ramazan'dan sonra nasıl bir ben yaratırdı? Evet, hiç düşündük mü? İşte bu bilinçte yaşayabilmek, daimi ibadette olabilmek, gerçekten daimi oruçta olabilmek. Bu ne demek? Bunları konuşuyoruz biz bu sohbetlerimizde. İbadetin sadece yapmış olduğumuz şekilsel ibadetlerden o sadece ibaret olmadığını, tuttuğumuz oruçların sadece sabah ile akşam arasındaki süreçte tuttuğumuz, aç kaldığımız oruç olmadığını, bununla birlikte yapmış olduğumuz duaların da sadece ellerimizi açarak Allah'tan dilemekten öte ne muazzam bir sisteme sahip olduğumuzu konuşuyoruz burada. Evet, bunu hayata geçirmek, bunu hayata geçirdikten sonra bir ay sonraki bizi keşfedebilmek ne muazzam, değil mi? İşte bu bilinçte yaşamak ve bu bilinçle hemhal olmak ve bu bilinçle hayatımızı dönüştürmemize izin vermek. Evet, işte burada da bu Ramazan programında da iyi akşamlar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Bu Ramazan programında da ne yapıyoruz? Evet, burada Ramazan'ın gerçek bize anlatıldığın ötesinde ne muazzam bir hikmet olduğunu görüyoruz. Sadece fiziksel değil, ruhsal yolculuğumuza ne kadar katkı olduğunu görüyoruz. Evet, Serap Hanımcığım, siz katılmak istemişsiniz. Buyurun, ben sizi alayım.
Evet. Her gün Ramazan boyunca iftar vakti yapmış olduğumuz bu söyleşiler bizde farkındalık yaratacağına inanıyorum ve bizdeki dönüşümüze katkı olacağına inanıyorum. Evet, birazdan tekrar arkadaşımıza bakayım. İstek gönderdiğini görüyorum. Birazdan Aslan Turgut Güney arkadaşımla birlikte hepinizi Süper 7 TV'de olan programa davet ediyorum. Belgin Gülek'le Değişim Seninle Başlar. Evet, Belgin Gülek YouTube sayfamdan canlı olarak izleyebilirsiniz ya da linklerini paylaşıyorum. Oradan da canlı olarak izleyebilirsiniz. Fakat direkt YouTube kanalıma girerseniz oradan da izleyebilirsiniz. Evet, orada sevgili can dostum Aslan Turgut Güney arkadaşımla birlikte güzel bir söyleşi yapacağız. Ve bu yolculukta bakalım bizlere neler katacak, bizlere neler sunacak. Evet, sürprizlerle bekliyorum. Bunun akabinde akşam saat 10'da Türkiye saatiyle, Avrupa saati saat 8'de de yine Süper 7 TV'nin, Süper 7 TV Akademi'nin kurmuş olduğu önderliğinde vermiş olduğumuz 2025 ücretsiz yaşam koçluğu eğitimimiz 11. dersimizde devam edecek. Evet, güzel, yoğun bir gün. Keyif alıyorum ve katkı olabiliyorsam ne mutlu. Aslında katkıyı kendime yapıyorum. Yapmış olduğum araştırmalar beni, evet, kendi yolculuğumda beni daha da derine götürüyor. Bunlar sizlerle paylaşmak bana büyük bir keyif veriyor. Evet, sizler de bu yolculukta beraber olmak isterseniz buyurun, sizleri de bekleriz. Çünkü zannımızın ötesinde muazzam bir sisteme sahibiz. Zannettiğimizin ötesinde muazzam bir bana sahibiz. O benlikten öte özümüzdeki benle buluştuğumuzda, o benlikteki birliği yaşadığımızda, evet, bunu da muazzam bu yüce ay içinde dönüşmemize izin verdiğimizde ben düşünemiyorum. Bir ay sonra nasıl bir ben oluruz? Evet, sevgiyle kalın. Ben arkadaşımızı buradan alamadım. Davetini aslında kabul ettim fakat olmadı. Evet, arzu ediyorsa tekrar yine deneriz diyorum. Sevgiyle kalın. Mutlu akşamlar diliyorum hepinize. Hayırlı, bereketli sofralarınız olsun. Hayırlı Ramazanlar olsun. Daimi oruçlu olalım, daimi ibadette olalım diyorum. Sevgiyle kalın.